Şimdi Bozdağ tırmanış faaliyeti Resul ve ben olmak üzere iki kişiden oluşuyor. Üçüncümüzü sattık. Daha doğrusu o bizi satmadı da zaman ve mekan öyle gerektirdi diyeyim. Zamanlarımız uyuşmadı. Biz de kendisinin haberi yok şu an galiba ama biz gidiyoruz Bozdağ tırmanmaya. Ee, bakalım. Şimdi Ödemiş'teyiz. Ödemiş'ten Gölcük Gölü'ne doğru otostop çekeceğiz. Ee, sonra orada takılacağız. Sabah da Zirvathane'ye çıkacağız. Hadi bakalım. İşte tam şurası Bozdağ. Oraya tırmanacağız. İlk başta Gölcük Gölü'ne e, gezeceğiz, bakacağız. Otostopla gidelim bakalım. Daha otobüsün, minibüsün kalkmasına çok var. Otostop deneyeceğiz. Saat on, on ikide geçecek dedi. Saat on bir buçuk. Yarım saat deneyelim bakalım ne olacaksa olsun. Hemen otostopa durduk. beş dakika sonra bir abi geldi, bizi aldı. O da buraya e, balık almaya gelmiş. Levrek galiba. Hatırlamıyorum tam ne olduğunu. Böyle güzel bir manzarayla takılacağız buralarda. Belki kahve mahve içeriz, bir şeyler yaparız. Güzel bir yermiş lan. Hoşuma gitti. Keşke olta molta alsaydık da tutabiliyor musunuz bilmiyorum ama tutuluyordur. Şu karşı taraflarda kamp yerleri var ama paralı. Biz de kampa para vermeyiz yani. Verirsek de mecbur kalırsak veririz. Çünkü biz dağcıyız. Çadırımız var. Ve dağda çadır attığın yere para vermiyorsun. Bu alışkanlık yani, bu şey değil. Normal insanlar verir. Benim içime oturmuyor yani. Ben neden bahsediyorum? Boş boş konuşuyorum yani. Aga senin Gölcük Gölü'nde sabah sporu. Al bakalım. Sıra bende mi?
Çek çek çek. Bas. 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 Aa.
Gölcük Gölü'nden yürümeye başladık Mermeroluğa doğru. Yerde kestaneler bulduk. Ee, onları aldık. Böyle bakalım. Yeni şey olmuşlar. Yeni düşmüşler. Yukarıda var da oraya çıkacağız. Gidiyoruz, devam ediyoruz.
Arkadaşlar yolda böyle ağaçlar var. Bu ağaçların üzerinden böyle geçiyoruz. Patikadan yürüyüşümüz devam ediyor. Ha? Aynen. Olabilirmiş ya yine.
Güzel lan ağaçlıyız ama nerede olduğumuzu
Çıktık. Buradan diğer ağaca şimdi hadi. <laughs> Bu ne amına koyayım, ne girdi kafama.
görüyoruz.
Domuzlardan koruma taktiği.
Domuz olur, kurt olur, ayı hariç her türlü.
Şimdi çadırı kurdum, gerdirmeleri taktım. Ufak bir şeyler atıştıracağım. Sonra bizimkiler gelecek. Sonra sabah da zirveye çıkacağız buradan. Şu anda nerede olduğumuzu aslında paylaşabilirim şeyden ya. Bir vlog'dan falan gösteririm. Bizim çıkacağımız yer daha da buranın da arkası. Bozdağ. Sabah yedi gibi çıksak, dokuzda Bozdağ'ın girişinde olsak, iki üç saatte orada olsa Öğlene doğru ineriz herhalde. En son buradan Gölcük'ten tekrar ineriz Gölcük'e. Şey, Gölcük Gölü'ne daha doğrusu. Gölcük Gölü'nden de on sekizde en son otobüs şeye. Öyle başlayan yer. Ören yeri değil. Ödemiş'e. Ödemiş'ten sonra da zaten otobüsler var. Geceye kadar İzmir'e. Kısaca böyle. Saat yedi buçuk oldu. Çadırda tek kaldım. Şimdi gelecekler saat on iki gibi falan burada olurlar diye düşünüyorum. Çikolata mikolata bir, bir şeyler atıştırdım, yemek yemedim. Sabah da bakalım gideceğiz zirve tarafına. Bozdağ zirveye inşallah. Abi saat sekiz falan uyuyordum. Bir domuz sesi geldi. Şu taraftan. Bir homurtu momurtu geldi. Dedim az siktir. Yarraydık. Bir çıktım öyle. Böyle bir garip garip sesler çıkardım, bitti herhalde. Şurada ağaca tırmanabilirim hemen ama. Sabah da burada uyuyacağız amına koyayım. Of. Domuz olduğuna eminim ya. Abi ileride bir şey var. Bıçakta ne yapabilir ki domuz amına koyayım? İnşallah korkak bir domuzdur da. Bir şey yürüyor orada, duyuyorum ya. Ananı sikeyim ya. Of.
Hani. Ondan sonra bir saat falan yemiyorum.
Çikolata gömlek
Çal çal.
Dur baba dur.
Kings dönsenize buna.
Ben yemeyeceğim.
Ulan biraz daha aldım Resul'e verin. Ah. Ah öyle demezsin.
Vermiyor. Abi karnım ağrıyor yemin ederim o kadar stres yaptım ki.
Uygar hadi bacım. Su kaynat bize.
Ha, ne? Tamam tamam şu bir çalsın da.
Bu bana özel. Kitabı ver. <laughs>
Oo. Baba çalıyor.
Hani baba defter mi?
Defter?
Defteri çıkaracaksın sandım.
Niye? Defterlik işimiz mi var?
Çalmayacak mı?
Bak.
Oo. Baba aldı ukulelesini.
Defter içinde miydi?
İçinde.
Hadi ya. Saatler de boş yere. Bunu çalmayacağım, bu zor. Hasretinle yandı gönlüm, yandı yandı, söndü.
Yandı gönlüm. Bu nereden çıktı ya? Kimin bu?
Ne?
Kimin bu?
Emine'nin bu ya.
Nereden almış? Yeni mi almış?
Üsküdar'a giderken çalalım bakalım. Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Önce şeyleri bulalım.
Böyle başlıyoruz. üç, dört, sonra bir, yedi, bir, iki. Şöyle yapıyoruz sonra.
Bu patlayacakmış bir gibi geliyor ama.
Yok. Üstüne mi? Neyi yanlış yapıyorum? üç, dört, üç, iki, bir, bir, yedi.
Sen kalbim mehtapsı mı bu? Aa, çok güzel kokuyor.
Saat yedi oldu. Harekete başladık. Şimdi Bozdağ'ın girişine doğru gidiyoruz. Hava aydınlanıyor yavaş yavaş. Ilık bir hava var. Testereyi getir. Şu ağacı kesmemiz lazım güzel bir görüntü için. Şuraya tırmanacağız büyük ihtimal. Evet. Ha. Aşağı indik. Bozdağ'ın zirvesi. Şimdi gidiyoruz. Yürüyüşe devam. Asfalt yola geldik. Hala Bozdağ'ın girişine varamadık. Bir saat geçti. Devam ediyoruz.
Kardeşim işte. Nasıl acaba?
Sümüğümü silerim.
Aa evet ya. Kesin çok acıtıyor.
Akıyor lan.
Evet, akacak tabii.
Sene iki.
Saat sekiz kırk beş. Bozdağ'ın girişinden tırmanmaya başladık.
Ne
Bozdağ'ın girişine geldik. Böyle bir tahta, tahtadan giriş yapmışlar.
Şey çok saçma değil mi? Toprak yürüyüşte mesela komisyon bir kolunu önüne koyuyorsun. Ama önündeki
Ama şöyle bir şey var. Bak. Durmadan sen hızlı gitmek zorunda Tamam mı? Daha az dinleniyor. Daha az mola veriyor. Öndeki adam mesela duruyor, dinleniyor. Yavaş yavaş çıkıyor. Arkadan gelen uzaklaşıyor, hiç durmadan devam ediyor. Anladın mı? Öndeki adam arkaya koy. Öndeki izini açar gider. Arkadaki kalır arkada. Kopukluk olur.
Niye kamp atıyor olamazlar bu kadar bir
Aynen.
Niye böyle bir şey yapmışlar? Kaybolanlar için.
Olabilir ya, mahsur kalanlar burada dursun. Hesabı. Tamam. Aynen. Ta şuranın arkasından geldik.
Mor lahanaları görüyorum.
Zirveye yaklaştık. Tırmanıyoruz. Herhalde bir saat yolumuz, bir buçuk saat yolumuz kaldı gibi, belki de erken. Orada biraz mola verip dinleneceğiz. Sonra aşağı doğru ineceğiz. Yani şu anlık orasını tahmin ediyoruz zirvede ama bakacağız, göreceğiz çıkınca. Manzaramız falan da çok iyi zaten. Tırmanmaya devam. Saat kaç olmuş? Saat de on kırk beş, güzel. Saat on elli oldu. Zirveye yaklaştık bir daha da. Bir fotoğraf molası verdik. Öyle.
Havada adam taş getirdi.
Başka hiçbir şey olmadığı için koca dağda.
Keçi kafatası vardı, onu niye almadın?
Oğlum onu nasıl taşıyayım?
Bağlardık. Mahmut Dağı. Göl, göl şurada da. Şurada Bozdağ, şurada Teke. Bozdağ klasik rota. Zirve Gidiyoruz. otuz kırk dakika bir yolumuz kaldı. Hemen. Çarşak ya, yeni çıkarsın. Zirve şurası. Saat on iki otuz beş. Burası kuzey. Sırtı buradan işte oluyor. Çıkışı bilmiyorum artık, karlı zamanlar. Sıkıntı yok, çektim. Zirvede de saat on iki mi dedim ben? Saat on bir otuz beş. Pardon. on ikide zirvede oluruz diye düşünüyorum. Böyle manzaramız var. Zirvemiz de burası. Buradan da bir yer. Aa şura şura. Eyvallah. Biz de gidelim bari. <laughs> Oh. Abi Bozdağ yine şura mı? Ha iyi. Ah. Ya buraya lan. Adamlar çiftlik kurmuş. Ha teleferik. Bozdağ zirveye geldik. Şimdi biraz mola vereceğiz. Sonra işe geçeceğiz. Bozdağ zirve. Şurada teleferik. Evet.
İki adımda nasıl mezun?
Merhaba.
Buradan buradan. Benim şey batondan geliyor. Evet.
Öyle mi dersin?
Yanlış çektik.
Burada uzaklaşmamız lazım.
Onları çıkarken aşağı dümdüz oluyor normalde. Öyle kurtardık. Buradan bir yerden vuracağız mı?
Daha var var. Şu an düz daha. Biraz daha düz. Baya. Dur bakayım şuradan mı gitsek, ne var burada? Ha, buradan buradan. Burası daha iyi.
Buradan mı gidelim?
Aynen. Daha düz gideceğiz biraz daha. Kanki Faruk ne yazmış okuyamadım ya.
Kanka.
Bir şey, başka bir şey yazıyordu ya.
Değil mi?
Değil mi o zaman bekle. Bekleme, devam et.
<laughs>
Ben yaklaştım.
Ha. Olur. Emine sen gelmezsin büyük ihtimalle.
Kanka iş var benim.
Tamam.
Teşekkür ederim. Çok iyi.
İnişe devam ediyoruz. Bayağı değişik bir patika. Suyumuz da az kaldı zaten, bir litre falan. Kişi başı. Ama indik zaten, şuraya vardık mı? Tamamdır. Manzaramız bu şekilde. Göl şu tarafta kalıyor. Gölcük Gölü. Şuradan da indik galiba. Veya bir yanından da olabilir. Bozdağ'dan indik. Hatta bayağı geldik yani buralara kadar. Çadırımızın olduğu Gölcük Gölü'ne doğru. Bu toprak yoldan yürüyoruz. Saat on yedi oldu. Otobüs bir saat sonra kalkacak. Biz de daha çadırımızı toplayıp hemen hazırlığına başlamamız lazım. Bir saat içerisinde. Bakalım.
Zirve bize bakıyor. Biz zirveye.
Abi arkadaki dağ ne dağı acaba?
Uygar başka yerlere bakıyor. E, evet başka yerlere.
Boz, Aydın. Aydın Dağı olabilir.
Kamp attığımız yer orası değil tabii ki.
Menteşe var.
Orası göl. Şu sırtın arkasında.
Bence orası Aydın Dağı.
Direği göremiyorum ama ben.
Direkt arkada mı kaldı?
Yok, arkada kalmadı.
Görünüyor oğlum, görmüyor musunuz?
Tepede de. Hayır.
Benim gözlüğüm
Tam şurada.
Orada bir yerde. Hayır ya.